Ne diyor? Kaldıramam ağır diyor. E başka? Biliyorum kaldıramayacağım. Ben yukarı gitmek istiyorum. Galiba. Seni de üstlerine koyayım. Oha. Şimdi ne bok yiyeceğim ben? Hay Allah'ım, saçma saçma şeyler. Şurası açıldı abi. Şöyleymiş çünkü. Değilmiş. Nasıl? Kendiliğinden açıldı. Peki.
Kapanır birazdan.
He?
Kapanır birazdan.
Oh be. Sen seni istemiyorum. Zaten burayı editlemiş olacağım. Oh.
<laughs>
Peki. Ne işe yarayacak bu? Ah, kafayı ne?
LOLz.
Ha, tepesinden mi geçeceğiz acaba? Ne dersin?
Dene. Gör.
Öyle yapacağım zaten.
Hayır, geçemez.
Oha, hayatta geçemiyorum. İmkanı yok.
<laughs> Kutunun üstüne atlayabiliyor musun?
Deneyeceğim bir dakika. Önce bir şunu deneyeyim.
Evet, kutunun üstüne.
Evet, kutunun üstünden atlarım.
Ya da oraya hiç geçemiyorsun.
Bence geçilir. Adam ölecek bugün.
Çok kötü boğazım ya.
Hazır mıyız?
Hayır.
Ih! Kötü atladım bunu.
Hiç, hayır hiç geçemiyorsun buraya.
Geçebiliyormuşum. <laughs>
Şunu seni de alacağım yanıma. Beğendim seni, gel. Hop.
Ne oluyor onun alınca? Daha mı çok puan geliyor?
Yok. Taşıyorum. Aa.
Okay, let's fix this automatische kaput.
Adam tam beğendi. Japonca konuşuyor. Ben gidiyorum. Şu ağırları da gravitesiz atamıyor. Ben de buraya bineceğim herhalde.
John, we found something. You'd better come see for yourself. I'm on the command deck.
I'll be there directly.
Okuma lan mesajlarımı.
Eski şeyler
Ne diyor?
karakterler. Eski şeyler gelip gelip duruyor.
Ha.
Benden gelen mesaj sayısına bakar mısın?
Oha!
<laughs>
Tolga'dan beş yüz elli dört mesaj gelmiş arkadaşlar. Oha daha. Hareket ettirebiliyorum. Yeah. Gel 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 topla gel topla gel. Ne boka yarayacak bunun harekette? Ha. Şöyle mi olacak acaba? Sonra şunu alıp tepesine koyarsam. Ah!
Şaka mı lan bu?
Ben kendimi öldüreceğim ama bu oyunda.
Ben şaka mı lan bu? Ben sana Perşembe gününden beri beş yüz elli dört şey yazdım.
Oha. Şunu şuraya koyalım abi. Ne oluyor lan? O ses neydi? Adam. Adam Medal of Honor'a girdi.
Bile bile söyledim.
Sence?
Ne bileyim, beklerim de senden. Şunu izlemem lazım. Dünyadaki en efsane şey de bu. Bu video.
Aa, aklıma fikir geldi. Dur. Lan kapat şunun sesini.
Kapalı.
Nasıl kapalı? Şöyle yaparım. Bak Warrock koşuşu yapıyorum. Oo, yukarı bakarak koşuyor.
Adam benim yanımda oyun oynuyor.
Olabilir misin?
Ha?
Onu izledin mi hiç?
Hayır.
Nasıl izlemedin ya?
İzlemişimdir yıllar önce.
Sen oynar mıydın bunu?
Evet.
Wow, looks like my favorite ice cream. Chocolate.
Şimdi ben buna değersem muhtemelen öleceğim. Hadi abi. Huba. Vallahi geçti. Oyunun grafikleri o kadar iyi mi pardon ya?
Hı?
Oyunun grafikleri o kadar iyi mi?
Hayır.
What the heck is that?
Oğlum. Neyse.
Yeehaw!
It seems like a solid structure of some kind.
I think we hit pay dirt. I need to call Maximilian.
What is it now, John?
What is it?
Max, we found something. I'm patching you into the feed. Are you seeing this?
Yeah, let me just...
Wow, John.
Whoa, John.
Wow, dude.
I'd say you and your team just saved your jobs. In fact, take the rest of the day off.
Adam orada.
In the meantime, seal the area, okay? Hmm? I'm sending a specialist crew to check it out.
Hay Allah. Copyright diyeceğiz diyeceğim de yemeyiz yani. <laughs> Sanmıyorum. Yükleniyor.